Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime yapıyoruz. Slime nasıl yapılacağını öğrenin.
Ne döktün Mete oraya? Bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Ney bunlar?
Boncuk.
Boncuklu mu yapacaksın? Tamam.
Ama onlar sıradan bir boncuk değil. Onlar yuvarlak bir boncuk.
Bakayım.
Tüp şeklinde.
Tüp şeklinde. Evet. Boru boncuk. Elindeki nedir Mete?
Tüp boncuk. Boru boncuk.
Tamam. Elindekiler ne? Mavi olanlar.
Bunlar sim.
Sim de mi dökeceksin?
Şimdi.
Tamam. Meteciğim simi mi açıyorsun? Yapışkan bant var orada değil mi?
Biraz sırasıyla.
İlk önce bu kaba boncuklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ben Mete açarken. Burada da renklerimiz var. Kutumuzdan çıkıyor. Daha öncesinde biz turuncu rengi denemiştik. Bakayım Meteciğim dökerken. Kapağı var sanırım. Bakayım rengine. Oo, çok güzel oldu parlaklıklar. Al karıştır bakayım bununla. <laughs> Ellerinde sim oldu Meteciğim. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır bakalım. Oo, çok güzel. Şimdi bunun içine neler dökeceğiz?
Birinci olarak, ikinci olarak katkı maddesi. Arkadaşlar gözünüze sıçramasın diye gözlük takıyorsunuz.
Aferin sana. Şimdi maviden tık sıkıyoruz değil mi? Evet. Evet. Geliyor, merak etme. Sabırlı ol biraz. Boşaltabilirsin. Ne kadar istiyorsan o kadar koy. Tamam.
Buna at katkı maddesi koyacağım. Çok.
Koy koy, biraz daha koy. Çünkü pullarımız, boncuklarımız çok ya. Meteciğim.
O yüzden mi?
Hı hı. Evet, şimdi yeter mi? Diğerinden de ekle bakalım. Sonra yine ayarlarsın karışımını. Şimdi öbür karışımdan da ekle. Aktivatörden koymuşsun. Heh. Şimdi
Arkadaşlar ne komik bakın. Slime'ın saçları var, gözü, ağzı var, dişleri var, bir de dili var.
bakayım. Bakayım.
Bir de gülümsüyor, ağzını açmış, dili var.
Evet, gerçekten ya.
Hem saçları da var.
Evet, çok komik.
Bir de Bir de ayakları yok.
Bizim slime'ımızın da bu.
Yapışmış, yapışmış, yapışmış.
Bakayım ver. Bizim slime <laughs> yapışmış, ayakları yok diyor bak. Bence Meteciğim senin slime'ın bundan daha güzel olacak. Ben sana söyleyeyim. Şimdi bunda sıra. Bunu aç. Evet, aman dikkatli ol.
Ne yapıştı?
Ne oldu?
Şu olmuş.
Bant gelmiş eline. Evet, dikkatli dökelim Meteciğim. Ondan da bayağı bir dökmen gerekiyor. Sık oğlum. İki elle.
Hayır.
Bu şimdi renksiz değil mi Meteciğim? Sadece pullar, boncuklar var. Peki biraz renk katmak ister misin? Turuncuyu mu açacaksın?
Yardım alacağım.
Yardım al bakalım babandan.
İkisini de aç. Gözlüğümü takayım ama.
Tak gözlüğünü. İkisini birden açtıracaksın. Kadir ikisini birden açacaksın. Mete öyle dedi. Karışım yapacak sanırım. Şimdi renkleri mi kattın Meteciğim?
Evet.
Bakalım. İki rengi de aynı anda döktük değil mi? Oo, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ama tabağa tutmalısın. Evet, şunu alayım istersen, sana engel olmasın. Karıştır bakalım. Oo, İnanmıyorum.
Hayır. Ne?
Uzay gibi oldu Mete. Değil mi? Ne yapıyoruz şu an Meteciğim?
Karıştırıyoruz.
İyice ne karışsın o zaman Meteciğim. Ne oldu?
Elimi kontrol ediyorum.
<laughs> Elinde ne var?
Hiçbir şey, sadece sim var.
Tamam. Ha, simlerine bakıyorsun elindeki.
Karıştırıyoruz.
Çok güzel bir renk oldu Mete. Mavi ile turuncuyu karıştırdın. Ay, morla turuncuyu.
Şimdi
Bir böyle çatalı yukarı kaldır bakalım slime'ın kıvamı nasıl olmuş. Oo, çok ışıl ışıl bir şey oldu. Bakın arkadaşlar.
salıncak gibi.
Çok farklı bir şey oldu. Rengi harika bir tatlı bir mor oldu. Evet, biraz daha mı karıştırsam? Biraz daha iyice çırp bakalım.
Mikser gibi çırpıyor Mete. Bakın bakın. İşte tam da böyle yapmalısınız. Biraz da çatalını böyle havalandırır gibi yap. Böyle böyle. He, görelim. Evet, çok güzel. Hem simler hem boru boncuklar. Rengi de harika. Evet, kıvamını bir kontrol et. İstersen aktivatör veya da polimerden ekleyebiliriz.
Hayır.
Yani gerek var mı? Bir bak bakalım. Tam kıvamında mı? Oo, tam kıvamında.
Tam
Şöyle ellerimizle gösterelim mi? Vay. Meteciğim, göster bize.
boncuklu.
Ellerinle kaldır onu.
Şimdi de kıvamı ayarla.
Ayarla ellerinle kıvamını sen. Oo, çok güzel.
Kıvam.
Işıl ışıl gözüküyor biliyor musun Mete? Bakayım.
Slime'ı elime doladım.
Evet.
Şimdi esnekle esnek dediğimi kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. O
Esnek mi peki? Çek bakalım.
esnek çıktı karşımıza.
Evet bak, hiç kopma olmuyor değil mi? Tam kıvamında olmuş. Aferin Mete'ye. Çok güzel. Tam hayalindekini yansıtıyor mu peki tasarımın?
Ama şöyle.
Tam istediğin gibi mi Meteciğim?
Evet, tam istediğim gibi.
Bakalım. Oo. Bir daha göster slime'ını, şöyle sündür. Bakayım. Aa, çok güzel. Harika. O zaman videomuzun sonuna geldik diyelim mi Meteciğim?
Evet.
O zaman böyle yap. Videomuz bitti. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Mete abone ve like bekliyor lütfen. Ama lütfen yorumlarınızı da unutmayın. Siz hangi renk slime yapacaksınız? Slime hazırlama setiyle. Play Toys slime hazırlama setini kullandık. Siz de bize isterseniz bu yorumlara yazabilirsiniz hangi rengi kullandığınızı. Hoşça kalın değil mi Meteciğim? El salla bakalım, slime'lı elini görelim. El salla. <laughs> Hoşça kalın.